Evlendin, işten ayrıldın. Peki tazminat, işsizlik maaşı, tekrar işe girme hakkı. Hepsi karışıyor. Hadi bir dakikada netleştirelim. Evlilik nedeniyle işten ayrılmak sadece kadın işçilere tanınan özel bir haktır. Ama herkesin bilmediği 5 önemli detay var. 1. Bu hakkı evlendikten sonra bir yıl içinde kullanabilirsin. Bir yıl geçersen kıdem tazminatına veda edersin. 2. İhbar süresi beklemezsin, ihbar tazminatı da ödemezsin. 3. Evlilik tazminatı diye bir şey yok. Aslında aldığın kıdem tazminatı. 4. İşsizlik maaşı alamazsın çünkü sözleşmeni kendi isteğinle feshediyorsun. 5. En çok karıştırılan konu, evlendikten sonra tazminatını alıp başka bir işe girebilirsin. Bu hakkı kötüye kullanmak sayılmaz. Çünkü anayasa herkesin çalışma hürriyetini güvence altına alır. Yargıtay da bu konuda çok açık. Kadın işçi isterse ertesi gün bile başka bir işte çalışabilir. Ek bilgi, kıdem tazminatı işten ayrıldığın gün ödenmeli. İşveren kısa bir süre isteyebilir ama bu durumu yazılı belirtmeli. Yoksa geciken her gün için en yüksek mevduat faizi işler ve kıdem tazminatı hakkın 5 yıl içinde zaman aşımına uğrar. Ben Avukat Aysu Şalılı, kadın işçilerin evlilik hakkı konusunda en net bilgileri paylaşıyorum. Takipte kalın, hakkınızı bilin.